Selamünaleyküm. <laughs> Sanki az önce görüşmemişiz gibi.
Aleykümselam.
Evet, artık seçim sürecini de bitirdik. Yeni Cumhurbaşkanımız hayırlı olsun. Kendisini zaten severiz, sayarız biliyorsun.
Hayırlı reis bir tane. <laughs> Zaten biz biliyorduk.
Yaşar'ın bir tanem diye bir şarkısı var ya, kendisine armağan ediyorum <laughs> reise. Soğan ne oldu ya? Soğan zamlandı mı?
Bay bay Kemal. Artık bu saatten sonra.
Soğan ne oldu? Soğana bakanlık vermemişler.
Bilmiyorum artık o.
Soylu da Süslü de sonunda Sedat'ın dediği de oldu.
İkisi de şey dışı kaldı. Aynen.
Sen o koltukta ineceksin dedi, indi.
İndirdiler koltuktan ama yani milletvekili hala borusu ötecek yani mecliste sonuçta.
Milletvekili olsan olur. Milletvekili dokunulmazlığı yok ki. Var mı?
Yok mu artık?
Bir ara kalkmıştı.
Var. No var ya. O yüzden
Artema gibi ya. Aç kapa aç kapa yapıyorlar yani kafalarına göre.
vallahi ne yaptıkları da belli değil artık ne var.
Onu bunu siktir et de. Ne olacak bu Kılıçdaroğlu'nun hali kardeşim, bu nedir ya?
<laughs> Bir seçim daha gider dedim.
Kılıçdaroğlu mu daha büyük loser yoksa Ali Koç mu daha büyük loser acaba?
İkisi de birbiriyle yarışıyor. Çarpışırlar kafa kafaya herhalde.
Bence artık Ali Koç da o şeye geldi loserlıkta.
Ha. Yani Kemal dedem artık herhalde kaç yaşında şu an? 80-90 yaşına kadar siyasete <laughs> aktif bir şekilde devam etmek istiyor.
Zaten bir sene kaldı o zaman. <laughs> 79 yaşında falan.
Yani
70-75 yaşında falan galiba.
dedeciğim buradan sana sesleniyorum. Tamam iyi destekledi herkes. İşte yapacağını yaptı halk yani seni buraya kadar taşıdı yani. Bundan sonra bir şey yapamaz artık yani. O koltuğu gençlere bırak. Bırak artık o koltuğu yapışıp kalmayın yeter artık yani.
Daha önceki bölümlerimizde zaten demiştik. Aday olma, aday olma dedik. Dinlemedi pezevenk. <laughs> Gitti aday oldu. Kaybedeceği belliydi abi.
Gitti oldu.
Ben zaten hep dedim.
Tamam dedik yine aday oldun desteğimizi verelim hadi yani bir sistem değişsin bir şey olsun ülkede yeni bir nefes gelsin falan ama yok. Yine aynı devam ediyor aynı telden. İnmiyor da <laughs> dedem de.
Seviyorsun ha bu siyaseti konuşmayı, şaka maka yani. Benden çok seviyorsun yani.
Siyaset. Ya seviyorum ne yapayım yani hayatımızın içinde.
Hocam başka bir şeyler var hayatta. Başka bir mevzular var.
Mesela
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz pardon. İzleyicilerimiz olacaklardı da işte seni bir türlü ikna edemediğimiz için.
ileride olacaklar.
Yok saçım nasıl, başım nasıl gözükür falan filan.
Yok makyajım akıyor.
Kapan geç abi. <laughs> Başörtünü tak geç.
Olacak yani yakında son.
Sen başörtüyü tak, ben de işeyim kafana. <laughs> Başörtüyü işediler gerçek olsun yani.
Öyle şeyler.
<laughs> Ne diyordum? Bir şey diyordum ya, unuttum.
Ne diyordun hayatta daha farklı şeyler varmış da.
Daha çok mevzu var. Mesela NASA artık UFO'yu kabul etti resmi olarak.
Mesela <laughs> evet. UFO'yu açıkladı.
Bu demektir ki daha farklı mevzular var ki bu UFO zaten 300 senelik <laughs> mevzu neredeyse.
<laughs> Kaç senedir var da işte bize göstermek ister.
UFO değil de UAP olarak isim değiştirdiler. İşte tanımlayamayan bilmem ne fenomikal zart yine bir götlerinden bir şey uydurdular.
Hmm, titizm. Ha. 1-4 metre, 1 ile 4 metre arasında mı diyordu ne diyordu öyle bir şey diyorlardı haberlerde.
Ya artık istediklerini söyleyebilirler. Biraz da para lazım bize. Şu elimizdeki imkanlarla biz bunları bulabildik falan diyorlar. Abi sinema sektöründe bile daha fazla para var yani.
Hmm, biraz
Gözünü seveyim NASA. Yeter de.
Yani.
CHP'yi geçtin <laughs> yani. Sürekli bir seçim kampanyası parası alıyorsun.
<laughs> Sen öyle deyince <laughs> seçime yine bağlayınca Joe Biden geldi <laughs> aklıma.
Yok be sen
O da titreye titreye her gün bir olayda şey yapıyor ya.
düşmüş ya. Düştü işte geçen gün.
Düştü yani, sallanıyor, titriyor bir şeyler. Artık yani ne işin var o koltukta yani.
Ulan nasıl bir düşmek ya. Yaşlı başlı adam.
Yani
Zaten orada da Trump gelir.
yani
Deliler devam ediyor işte. Yani deliler yönetmeye devam ediyor. Yönetsinler abi.
körler sağırlar birbirini ağırlar muhabbeti devam ediyor yani.
<laughs> İnşallah birbirlerini ağırlıyorlardır da yani. Onda da ihtimal vermiyorum. Bu arada Hollanda'da selam söylemiş Türkiye'ye.
Ha, aynen iyi yapmış.
Hepinizin geçmiş bayramını kutlarım diye.
<laughs> Kutlarım.
<laughs>
Hollanda'da, Almanya'da yani sağcı olan bütün şeyler işte siyasi partiler ya da işte vatandaşlar da.
Güneşler geliyor. <laughs>
O değil, havalar ısınıyor. Senin tam sevdiğin şey ortamlar artık şey olmaya başlıyor.
Tam ben de onu dedim. Güneşler geliyor. Güneşler gelsin. Hocam benim sevdiğim ortamlar nedir tam olarak?
Çiçekler, böcekler. Sen güneşi seversin. Sıcak olsun. Öyle yaylayım, biramı, içkimi ne bulursam, ne içebilirsem.
Evet. Aynen öyle. Bravo.
Havuz başı da olsun, su olsun, bir su aksın, bir su sesi <laughs> gelsin.
<laughs>
Durgun su da olabilir ama o suyun şeyi olsun yani suyun görüntüsü bir şeyi yanında olsun. Böyle elini içine <laughs> daldırabilesin ya da içine atlayabilesin falan.
Dünden önceki gün biliyorsun bir arkadaşla şeye gittik.
Dere kenarına gittiniz.
Burada Rivoli Park diye bir yer var. Dere kenarı bayağı abi bildiğin böyle bir gizli saklı kalmış bir yeri nasıl daha önce biz haberimiz olmadı bilmiyorum.
O bayağı uzun.
Sizin zaten yani sorsak ya orası vardı diyorsunuz. Bize göstermiyorsunuz.
E var kanka, gitmek istemiyorsun ki sen.
Sevgili arkadaşlar bir saniye.
<laughs>
Sevgili arkadaşlar bakın buraya geldiğimden beri bir tane pub var. Pub'a gideceğiz, pub'a gideceğiz dedi. Kaçıncı seneye girdik ben buraya gelmem? Dördüncü, beşinci sene artık.
Evet.
<laughs> Dördüncü, beşinci seneden sonunda pub'a dün gittik.
Gittin mi gitmedin mi? Sonuçta sana bir gün vermiş miyiz?
Bir dakika.
<laughs> Gideceğiz demişiz ve gitmişiz.
Ondan sonra dedi ki burada dedi çilek bahçeleri var.
Biz sözümüzün arkasındayız.
Çilek bahçeleri var dedi. Bu çilekleri de gidiyorsun dalından koparıyorsun. Toprağından koparıyorsun. Neyse artık işte alıp alıp yiyorsun dedi. Ben buna inanmıyorum hala. Böyle bir şeyin olduğuna da inanmıyorum. Hala gitmedik.
<laughs> Bu yıl gideceğiz onu da.
Üçüncüsü bir tane müze vardı. O müzeye gideceğiz dedi. O müze kapandı hocam. O müze yok artık. O da gitti.
Müzelerin hepsi duruyor ama sen gezmeyi bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada insanlara karşı şey yapıyorsun.
Yalan konuşuyorum.
Yalan konuşuyorsun evet.
Ben yalancı mıyım?
Çünkü sen evet yalancısın. <laughs> Öylesin.
<laughs> Hayır abartma.
Ve şey yürümeyi sevmezsin.
Ben yalan konuşmam. Yürümeyi yürümeyi bir saniye ama pek
Gezmeyi sevmiyorsun. Ya seni şimdi buradan alıp Central London'a bir müzeye götürmem 1,5 saate alacak gitmemiz.
10 dakika. Ben zaten Central'da çalışıyorum.
Okey ama sen lazy bir insansın. Sevmiyorsun öyle şeyleri.
Sevmiyorum yürümeyi. Abi çünkü sıra bekliyorsun.
E tamam da nasıl gezdirebilirim? Sıra beklemeyi sevmiyorsun. <laughs> Gitmeyi.
Dün pub'da sıra bekledik mi?
Beklemeden onu seviyorsun çünkü içeceksin, keyfine bakacaksın. O.
Dün pub'da da yalnız şey Manchester United Manchester City maçını izleyen ekip vardı.
<laughs> Çok iyiydi değil mi?
Sen pub'dan içeri girerken sana yaşlı kapıda şey yaşlı kapı ne ya? Kapıda yaşlı bir dayı vardı.
<laughs> Dayı.
Ne dedi? <laughs> Oradaki siktimi salanı kaldır onun yerine oturun dedi.
Onu de, <laughs> onu aynen. <laughs> Güzel bir espri patlattı dayı.
<laughs> Yaşlı bir dayı oturuyordu. Abi o dayı da kalktı oradan 10 dakikada falan böyle iki adım falan attı. Baya yaşlı yani. Baya <laughs> veteran kulüptü yani orası. Zaten pub'dan dışarı çıkıyorsun direkt şey var. Tabut beğeniyorlar <laughs> orada yani o kadar yaşlı adamı. Ölüme Bir Kala diye bir film çeksen başrolü orada.
Ya, mahallenin bütün yaşlıları toplanmış yani.
Çok güzel ortam abi, çok beğendim.
<laughs> Çok iyi.
Küçük bir yer.
Ama tam İngilizler herkes birbirini tanıyor. Köy ortamı yani. Herkes birbirine istediğini söylüyor.
Sonra çıktılar, iki tane dayı çıktı, bir tane teyze çıktı. Teyze 10 kilo falan.
<laughs> Aynen.
Kavga ettiler şöyle bir bağırışlar çağrışlar.
Biraz
Faklar fuklar havada <laughs> uçuştu. Sonra en kötü durumdaki yaşlı dayı hatunu dudaktan öptü.
bir dayı hanımefendi. Evet.
Dedik hocam dişini de mi aldın be dayı diye <laughs> düşündüm yani. Hepsi takma diş sonuçta. Çok ilginç ya.
Ama beraber eve gittiler. <laughs> Sanırım beraber eve gittiler.
Yani dayının şey durumu var. Altına sıçıp o bezin <laughs> değiştirilmesi gerekiyor durumu vardı yani. O durumda bir dayı.
Ama o durumda bile adam hayatını yaşıyor işte.
Adam o durumda bile yine
Ne güzel keyfindeler. Bizimkiler olsa emekliler.
aynen inşaat olsa da mala vursam <laughs> diye düşünüyor sürekli yani.
Yani bizimkiler gibi emekli olayım da gideyim bir şey torunları seveyim. Ondan sonra gideyim köyde oturayım orada bahçeyle uğraşayım falan değil.
Hepsinin iyi arabası vardı bir de yani.
Hepsini.
Bu adamları kıskanmışım ben <laughs> şakayla karışık.
Evet sana.
İki tane bira içtik.
Yaşlı adamları kıskandım.
Hava iyiydi.
Evet.
United gol atınca dayılar bağırdılar. Tabii ki City'yi kimse sevmiyor. Arap şeyi olduğu için aynen.
Küfürleri bastırdılar.
Küfürler havada uçtu. Zaten maç başladı, gol oldu. City attı. Sonra 1-1 oldu. 1-1 olunca bir hevesle <laughs> ses çıktı çünkü orada.
Evet bir heyecanlandılar. Zaten <laughs> 10 kişiler miydi kaç?
Sonra aynen yalan oldu. Yo normal 11-11 hiç fark etmiyor City'ye karşı oynayınca. Normal bir takım değil çünkü.
Evet. Güzeldi ya. Ortam iyiydi dün yani. Tam köydeki şey.
Ya şey çok iyi ya. Dayılar dışarı lan ölecek hepsi sigara migara içiyorlar. Bira içip sigara içiyorlar. Yani ben bu yaşta doktora gitsem doktor alkolü bırakman lazımdır.
Bira için.
Yani ben yani ne içiyorsun diye sorar. Ben derim ki hocam ben genelde bira içiyorum. Birayı bırak der. Viskiye <laughs> başla der yani, anladın mı? Çünkü daha az yağ var falan filan. Bu dayılar hiç üstüne sigara içiyorlar. Bir de ya bir de yalaşıp yiyiştiler.
Üstüne hatun içiyorlar.
Dedim ne kadar pis bir ortama geldik ya bu.
Yani öbür <laughs> dünyada böyle bir sahne varsa görmek istemiyorum yani.
Pub pub işte yaşadığın ortam. Bir de artık festivaller başlıyor.
<laughs> Ya hocam ne festivalinden bahsediyorsun?
Yaz sezonu. <laughs> Seni festivale götüreceğim.
Ya biz olmuşuz festival ya.
70 yaşındaki dayılar görüyorsun neler yapıyor. Yani bizde <laughs> hayır.
Tamam ne yapalım? Biz de dışarıda şimdi seks mi yapalım bunu mu demek istiyorsun? Public mi olsun yani her şey?
Olmasın da yani festival için ben şey yapıyorum. Yani festivale de sonuçta.
Ya onların artık utanması kalmamış. Ölecekler zaten. Belki dayı öldü bugün. <laughs> Anladın mı? Yani gitti dayı belki ya.
İyi hemen adamı gömdün ya.
Abi adamı ben gömmedim.
Bizim adamlar siyasette koltuktan inmiyor sen.
Adam zaten adam giderken tek ayağı çukurda gidiyordu. Baktım toprağa gömmüş ayağını, anladın mı?
<laughs> Ayakkabılarını gördün mü?
<laughs>
<laughs> Terlik. Yaşlı dedelerin içeride giydiği sıcak tutsun diye ne? Onların adı terlik değil. Onların adı bir şey, bir adı var. <laughs> Ondan giymişti.
Slippers. Şey, slippers ne be? <laughs> Ama
Slippers terlik demek de o işte
yok marka değil de bir giyip şey vardı. Neyse unuttuk.
<laughs> yüllü versiyon.
O Crocs tarzı bir şey işte yani.
<laughs> Ondan İşte onları giymiş gelmiş dedem.
Çoraplar renkli renkli. Palyaço çorapları giymiş.
Sevimliydi. Arkadan bir de laf falan attılar. Bize de laf atıyor. Herhalde en genç biz olduğumuz için <laughs> arada şey oldu.
Ulan Türkiye'de bu adamlar kavga ediyorlar sokakta. Reisin için ölürüm. Yok işte ha, telefonu çıkart.
Telefonu çıkart demediler Allah'tan bize.
Valla yağ kuyruğunda bekledik falan diyecek sanıyordum ben de yani. Düşünsene İngilizce geliyormuş böyle. <laughs> Biz ey diyor. <laughs> Siz yaşınızdayken yağ kuyruğunda bekledik genç. Dedim dayı burada adam ya.
Ha, telefonu aldı <laughs> öyle falan.
<laughs> Ulan ne adamlar ya.
Ama çok acayip bir şey olurdu öyle.
Şey çok güzel ama hayatlarını hala mükemmel yaşıyorlar ya. İşte bizim insanlarımıza ders olsun diyeceğim de aman akıyım bizim insanlarımıza hiçbir şey ders olmuyor. O yüzden her şey müstahak.
Ah, ama onların bir şeyi var. Böyle pazar günleri onlar için şey yani hafta sonunu değerlendiriyorlar. Bizde hiç değerlendirme yok. Yani kiliseye gidiyorlar sabah gidenler.
Hocam
Gitmeyenler de zaten ailesiyle lunch, Sunday lunch'ı var yani. Onlar ya evlerinde ailesiyle birlikte ondan sonra hep beraber pub'a giderler ya da pub'da buluşup roast dinner'ı yani yerler yani yaparlar beraberce.
ne anlatıyorsun dayı Allah aşkına yine ya.
İngilizlerin böyle bir şeyi var yani alışkanlığı.
Ne yapalım bize ne İngilizlerden?
İşte bizde yok yani. Keşke olsa bizde yani o ortamları.
Biz vatan sevdalısı <laughs> insanlarız.
Aynen vatan sevdalısı. Soğan, patates.
Soğana vermediler bak vekillik mekillik bir şey bakanlık.
Bursa'da mı ne gece? <laughs> Soğan avcunu yaladı.
<laughs> Aynen soğan başını yedi.
Yapacak bir şey yok. İyi oldu. Şey ya.
Ah ah.
Gördün mü Bursa'da mı ne bir köfte şeyi vardı.
Bursa beni ilgilendirmiyor. Umurumda değil.
Neresi seni ilgilendiriyor şu an hangi
<laughs> Neymiş Bursa'daki hikayeyi anlat bakalım.
Şey bir yeni firma hayır bir firma açılıyormuş şey restoran mı ne?
Yine geliyor boş bir şey.
O güne özel köfte dağıtıyorlarmış bedava. Tavuk köftesi.
Eşek etinden mi yapmışlar?
Ne bileyim beyaz etten yapmışlar köfte. Kaç metre sıra oluşmuştu. Yani insanlar onu bekliyordu.
Yani neden anlattın böyle bir şeyi? Canı köfte istiyorsa söyle.
Hayır ya yani o olay insanların bu dürüme düşüp hala <laughs> dürüm olayına düşüp durum.
Olay ne? Dürüme mi? <laughs> Köfte dürüm var ocaklar. Ocaklar mı? İyice karıştı amına koyayım orada.
Ocaklarda değil mi? Soğan isyanda. Neyse.
İşte. Neyse geçiyorum bunları. Artık siyasete girmeyeceğiz.
Hocam sen aynen.
Siyasetle ilgili konumuz bu son haftaydı.
Zaman tutuyorum. 3 dakika 3 dakika süren var.
<laughs> Hayır.
Bak bakalım nasıl bağlıyorsun oraya.
Hayır. Bu artık seçim bitti. Biz şu en son haftayı da şey yapalım.
Rahatladık mı?
Oo, çok fena rahatladık ya.
Dolar 21 oldu mu? Pound 24-25 herhalde.
Vallahi ister 30 olsun. Keşke 30-40 olsa pound da biz de gitsek bozdursak. <laughs> Yani.
Abi Türkiye'deki şeyler akıllanmış yalnız. Şimdi bu oteller moteller.
Hmm.
Geçen sene 2500 pound veriyorsan şimdi 5.
Hı. 5000 pound almış.
5000 yapmışlar.
Hmm.
E senin daha ucuza tatil yaptığını bunlar bildiği için sana çakmaya çalışıyorlar.
Yani
Yerli turist mi var lan? Adam zor geçiniyor zaten.
gidecek parası mı var ki insanın <laughs> yani.
Aynen öyle. Bir baktım geçen gün.
Benden habersiz tatil planı mı yapıyordun?
Ulan hıçkırık tuttu. Yo. Sana haber verip de gidebilirim yani.
Nereye baktın fiyatlara?
Öyle baktım ya.
<laughs> Nereye gidiyorsan ben haber verip anladım anladım.
Lan bir yere gittiğim değil, baktım öyle yani. Kaç para hakikaten falan diye.
E,
Her şey içinde bilmem işte şu kadar gün falan filan bir baktım. 700 bin TL falan diyor.
nerede? Antalya'da falan mı? Nerede? Hangi bölgeler?
İsmini vermek istemediğim bir il. <laughs>
<laughs> Akçakoca'da.
Hayır ya. İl diyoruz be kardeşim.
Tamam pardon. Bir yer dedin anladım.
Alaplı diyormuş.
Bir yer dedin.
Bayburt'ta.
<laughs> Bayburt.
<laughs> Bayburt'ta aynen. Bayburt'a gidip 700 bin lira verip Bayburt'u satın alıyorsun.
İyiymiş.
700 bin TL diyordu tatil.
Yani 700.
Lan bunu ne yapacak bu insanlar? Bu nasıl gidecekler?
Yani gidemeyecekler, gitmiyorlar.
İşte, ama satılıyor ki bu rakamlar var.
Ya yurt dışına işte yurt dışından giden insanlara koymuyor zaten bir aylığını versin yesin orada.
Satılmasa bu rakamları yapamaz.
Ama işte oradaki insan.
Şu an 5 4 bin pound 100 bin lira yapıyor. 4 bin pound.
Hmm.
100 bin TL.
Biz şimdi kaç ay çalışmamız <laughs> gerek tatil yapmak için onu söyle bana. <laughs> Ona göre para biriktirmeye başlayalım.
2 ay. <laughs>
<laughs> İki ay, 2 ay yeter mi?
2 ay yeter.
Ha, iyiymiş.
700 bin git gel işte. <laughs>
<laughs> Gene iyiymiş. Kaç bir haftalık mı bu tatil?
Bir hafta 10 gün falan.
Başka dışarıda yememiz falan şey değil.
Ya onları saymıyorum.
Sadece her şey içinde mi?
Her şey içinde.
Ha, okey. Her şey içindeyse o zaman otelden hiç çıkmayız.
Aynen.
Ye iç.
Zaten öyle.
Okey, tamam.
Yiyeceksin, içeceksin, sıçacaksın. Ondan sonra işte oradan gelirken bir iki tane havlu çalacaksın.
Defol git. <laughs> Ablam.
<laughs> Klasik zaten. Her gidilen yerde çalınıyor ya bir şeyler.
Vallahi hiç bilmiyorum. Hiç almadığım için de.
Niye senin terliğin yok mu? Otel terliğin vardı bir tane.
Onu bize verdiler, hediye verdiler.
Ya hocam ben de öyle diyorum işte.
Gerçekten hediye verdiler.
Otelden gelince ben de diyorum ki bu hediye diyorum yani.
Bizim doğum günü şeyimiz vardı. Yok hiç almadım. Ama yani insanlar şu <laughs> çalabilirim bu saatten sonra artık tanımam yani.
Çalabilirim <laughs> diyorsun yani. En gittiğin en ilginç otel.
Hmm. İlgi böyle saçma sapan bir şey diyorsun.
İlginçten kastım yani böyle. Ha,
Aa, biz ilk tatile gittiğimizde yani böyle acemilik ya ilk kez arkadaşlarla şeye çıkıyoruz tatile. O zaman 5 yıldızlı otel her şey içinde aldık.
evet.
Yani bilmiyoruz yani her şey dahil olsun aman bir şey olur falan diye aldık. Onda dışarıda yediklerini hesaplamıyorsun. Halbuki dışarıda yiyorsun, otelde kalmana gerek yok. Çünkü gezmeye gidiyorsun, geziyorsun.
Evet hocam.
İlginç şey otel sana şeyde bir Sultanahmet'te bir otelde kalmıştık böyle şey 3-4 yıldızlı bir otelde.
Otel yoktu diyormuş. <laughs> Bir gittik köprü var.
O şeydi.
Neydi? İşte o neydi?
Saçma sapan bir şeydi.
Yani saçma sapan neydi yani?
Ya şey vardı öyle.
Ulan bir soru sorduk mahvettin be kardeşim.
<laughs> Hayır, düşünüyorum, hatırlamaya çalışıyorum işte. Böyle şeyler vardı.
Ben şimdi sana anlatayım da ona göre düşün.
Güzel ses. Ha,
Sen madem kelime bulamıyorsun derin Türkçenizde.
buyurun.
Ben bir kere bu bir otele gitmiştim. Manisa'da falan sanırım.
Ha.
Otelde değil de otel yazmışlar ama yani. Otel değil aslında.
Pansiyon mu?
Hayır, otel yazıyor.
Okey.
Ama değil.
<laughs>
Yazmış yani dayı oraya. Ben otelim diye iddia ediyor herif yani, anladın mı?
İşletiyor. Evet.
Gidiyorsun, diyorsun ki dayı burası otel mi? Evet diyor.
Evet, o değil.
Bir giriyorsun işte, gittim odayı kiraladım çıktım.
Adamın evi.
Abi tuvalet yok.
Odasını mı vermiş evin? Ne yapmış?
Sadece yatak var. Bir tane küçük televizyon var.
Ha.
TRT1 var onda da. Aşağıda da yağ kuyruğunda <laughs> insanlar var, tamam mı?
Banyo, tuvalet yok.
Abi benim kakam geldi sonuçta da biz insanız.
Evet yani.
Lan ben ama ilk başta tuvalet aklıma gelmedi. Girdim ya, çok yorgundum, yatacaktım. Aa, baktım tuvalet yok. Aradım dayıyı. Dayı telefonu açmıyor. Neyse indim aşağıya. Tabii asansör falan yok yani. Öyle bir çağda yaşamıyorduk o zamanlar. İndim dayıya dedim ki dayı tuvalet yok odada ya dedim. Ha ya dedi ya. Biz de odalara tuvalet koymadık dedi.
Ne kadar zekice bir hareket.
Bu nasıl bir işletme dedim ya. Peki dedim nereye sıçacağız hakikaten yani? Bu şurada dedi ortak tuvalet var. Ortak tuvalet var yani.
<laughs> Mahalleli mi ortak kullanıyormuş?
Düşün. Hayır, el ele sıçıyorsun. <laughs> Böyle tutuyorsun böyle ortak. Yani tuvalet korkusunu yenmek için ekstra. Dedim ciddi. Peki dedim. Gittim yaptım. Yani sifon falan çalışmıyor. Dedim bu dayı sifon da çalışmıyor. Ya yani orada diyor işte leğen gibi bir şey var. Doldur dök.
<laughs> Ciddi misin?
<laughs> Dedim yemeği de ben yapayım. Getir dedim yengeyi akşam çağır. Börek açayım size.
Yani.
Börek falan yapayım dedim ya.
Ha, mutfağa geçeydin.
Ha, bu saçma sapan ya. Çünkü zaten çok ucuzdu da.
Ha, ondandır.
Aynen. Onun sifonuyla falan uğraştık yani. Düşün ben oraya artık o kadar üzüldüm ki adama.
Hı.
Tadilat yapacaktım ya. Dışarıdan <laughs> adam geliyor böyle gel abi iyi odamız var ama bizim tuvaletimiz bozuk falan diyeceğim. Mekana sahiplendim bir an yani. Sonra gittim işte yattım. Ertesi sabah çıktım gittim. Yani öyle o tarz kötü bir yerdi.
Bir şey yok ya öyle.
Ama en kötüsü oydu sanırım ya. Aynen tuvalet yoktu.
Ya bizim bir tane sadece hostel şey yapmıştık. O da 2 gün kalacağız diye hostel tutmuştuk.
Onda da parmaklarınızı kestiler.
Onda şeydi böyle. Hayır ya, adam böyle odalar dolmuş.
Film vardı ya öyle bir tane. Peki.
Kendi yatak odalarını verdiler herhalde bize. Öyle bir durum olmuştu.
Yabancı olma, <laughs> ayıp olmasın. Yabancılık yaşamayın diye.
<laughs> Öyle bir öyle bir şey vardı. Onun dışında yani genelde güzel review'lerine bakıp aldığımız için hiç öyle şey sıkıntı yaşamadım otellerde. Ama tatillerde tabii ki saçma sapan olaylar yaşanıyor. Bir keresinde dayak yiyordum. <laughs> Öyle bir durumum olmuştu.
Kimmiş o mübarek insan? <laughs>
Kadının birisi kolumdan tuttu beni böyle kayalıklardan atacaktı. Öyle bir şey yaşadım, olay yaşadım.
Senin var zaten ya.
Evet ben saçma...
Burada delinin seni tokatlaması.
Evet ya dayak yemiştim ben sana. Bak şimdi dur <laughs> üzüldüm kendime. Ya saçma sapan söyle ben sana anlattım değil mi detaylarını? Orada gidiyordum.
Anlattın ama şu an anlatma. Ki anlatma diye açtım mevzuyu yani.
Anlatmıyorum.
<laughs> Ben sana anlattım değil mi diyor. Oğlum anlatacaksın diye açtık zaten mevzuyu.
Ya bir gün işte şeye gittim, markete gittim. Şeyin önünde de her zaman mahallede gezen bir çocuk var. Rahatsız yani. Yanlış bir kelime kullanmak istemiyorum.
Engelli oğlum neyi yanlış ya?
Engelli işte o yüzden hani yanlış bir kelime söylemeyeyim diye.
Bak burada araya girip sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet buyur.
İnsanların rahatsızlıkları din, dil, ırkı ayırt etmeden taşak <laughs> geçebilirsin yani, rahat ol.
Hayır, ben senin gibi değilim işte yapamıyorum.
Peki tamam. Engelli bir çocuk.
Engelli bir insan işte bir arkadaş mahallede zaten her gün geziyor. Onun ilaç kullanıyor. Babam ailesini falan tanıyor. Ben de gittim marketten işte yavaş yavaş alışverişimi yapmaya başladım. Elmalar alıyorum, portakal alıyorum, sepete koyuyorum. Lan bir şöyle dururken pat diye <laughs> sırtıma bir şey geldi.
Soğanı kırdı yani <laughs> sırtından.
<laughs> Soğan değil portakal. O zaman kıştı.
<laughs>
Portakalın birisi Allah Allah. Arkaya bir döndüm çocuk bir tane daha fırlattı. Eyvah ne oluyor dedim. Sonra bir tane de sırtıma vurdu.
Oh maşallah.
<laughs> Allah'ım nasıl bir
Elini öpeyim çocuğun çağırdın. <laughs>
hayatımda kimseden dayak yemedim. Ondan dayak yedim yani.
Bu işler böyle. Dövmeyenin çocuğunu döverler.
İşte ya bir de hani
Kızını sövmeyen mi? Kızını dövmeyen dizini dövermiş.
vallahi babam dövmedi.
Babanı hiç dövmemiş. İşte elin delisi döver.
İşte elin delisi geldi dövdü. Öyle bir
Deli mi şey yaptı derler ya. <laughs> Sen de o hesaba dönmüşsün ya.
<laughs> vallahi. Yani hayır.
Sonra ne oldu? Ağlayarak eve gelmişsindir.
Hayır ağladım sinirden ağladım ya. <laughs> Nasıl böyle bir şey olabilir diye. O kadar <laughs> yetiremedim.
Ya deliden dayak yemeyi gururuna mı yediremedin?
Ya bana nasıl birisi böyle bir şey yapabilir, beni nasıl dövebilir ya yolun ortasında hiç suçum yokken diye böyle bir şey yaşadım. Bir <laughs> sinir krizi yaşadım.
<laughs> Ben ama o an onu görsem ben altıma sıçarım yani.
<laughs> Arabada
Öyle bir şey olsa. Yani
orada bir tane abi vardı çalışan. O geldi hemen çocuğu tuttu da markettekiler <laughs> böyle.
<laughs> ikisi bir dövmüşler bu sefer seni. O öyle dövülmez deli misin deyip.
Hayır.
<laughs>
Abi büyük ihtimalle gülmüştür bana ama <laughs> oradan tabii her şeyi bırakıp kaçtım.
Yani
Yani
geçenlerde bir video vardı. Böyle işte beyazla zenci kadın tartışıyorlar. Ama beyaz kadın senin gibi böyle ince tefek bir şey. Zenci ayı gibi böyle.
evet.
Kadın gidiyor ona çembe takıyor falan. Zenci kadın ondan sonra onu paramparça ediyor. Oradan oraya fırlatıyor.
<laughs> Yani
Ulan dedim bu dedim beyaz kadın nazlı olsa dedim <laughs> ben bunu izlesem bu şekilde gülmekten altıma sıçarım dedim ya. Bak düşüncesi bile beni güldürüyor yani görüyorsun. Ya abi
tabii benim küçücük olmam senin <laughs> şey yapıyor, güldürüyor. Tabii ki beni
böyle oradan oraya uçurur yemin ediyorum seni yani.
ama
Zaten kaç kilosun? 30-40 kilo bir şeysin.
30-40 kilo da değilim, 50 kiloyum ben. Ha, 55 kiloyum pardon.
Aa vay anasını aynen.
Biraz değil.
O kadının sol memesi sadece 50 kiloydu. Sana öyle söyleyeyim yani.